Arkadaşlar biliyorsunuz okullar şu an kapandı. Uzaktan eğitime geçildi. Bu anlamda sizlere destek olması amacıyla bir gözleme dayalı bir çalışma yapacağım. Hem çok eğleneceksiniz hem de sizlere öğretici olacağını düşündüğüm bir çalışma. Canlıların yaşamları için asgari hangi şartlara ihtiyaç olduğunu bu çalışmayla gözlemleme fırsatı bulacaksınız. Bu çalışmada şu malzemelere ihtiyacınız olacak. Bir nohut, fasulye de olabilir. Bir canlı tohumu kullanacağız. Deney tüpleri aslında bunu zorunlu değil, evde rahatlıkla yapacağınız bir çalışma olması için evinizdeki kavanozları da kullanabilirsiniz bu çalışmada çocuklar. Su kullanacaksınız. Bir bardak suya ihtiyacınız var. Kağıt havlu. Bunu pamuk daha iyi olabilir ama kağıt havlu ya da evinizdeki tuvalet kağıtlarını da kullanabilirsiniz. Sonra etiketleme çalışması yapacağız. Bunun için küçük etiketler olarak kullanacağım kağıtları kestim. Bir kalem yazmam için, suyu dökmek için küçük olduğu için bir tane de şırınga kullanacağım. Bir tane de büyük bir cımbız. Çünkü şu deney tüplerinin içerisine yerleştirirken zorlanmamak adına. Bandım olacak etiketleri yapıştırmak için. Şimdi çalışmayı size tanıtacağım çocuklar. Buradan kopardığınız kağıt havlu parçacıklarını deney tüplerinin içerisine yerleştirmeniz gerekiyor. Tüplerimizin içerisine ya da kavanozlarımızın içerisine kağıt havlularımızı yerleştirdik ya da pamuklarımızı yerleştirdik. Bundan sonra yapacağımız şey şu. İçerisine tohumlar bırakacağız ve daha sonra o tüpleri birbirinden farklı olan ortamlarda muhafaza edeceğiz. Birinci tüpüme üç tane kadar nohut atıyorum çocuklar. Aynı sayıda ikinci tüpüme de atıyorum. Tüpüme de üç tane nohut tohumu attım. Arkadaşlar her tüpün içerisine üç tane tohum bıraktım. Şimdi sıra geldi. Her tüpü ya da her kavanozu farklı ortamlarda muhafaza edeceğiz. Ama bunları unutmamak adına etiketlendirmek de istiyorum. Bunlar için ben etiketlerimi yazdım ve şimdi bu yazdığım yönergelere uygun olarak tüpleri hazırlayıp ve yerlerine yerleştireceğiz. Birinci tüpüme yapmam gereken şu. Tüpüm hem ışık alacak hem açık olacak, hava alabilecek. Aynı zamanda su ekleyeceğim ona. Ağızları küçük olduğu için ben şırınga kullanıyorum. Ve sıcak bir ortamda muhafaza edeceğim.
Ee, bunu evinizdeki sıcak bir noktada, e, mutfağınız olabilir ya da odanızın ışığa bakan cam kenarına bırakabilirsiniz. Çocuklar ağzı açık olacak, hava alması gerekir. İkinci olarak hazırladığım tüpümde ise ışık alacak, havayı da alacak, ancak buna su vermeyeceğim çocuklar. Bunda su kullanılmayacak. Sıra geldi üçüncü tüpümüzün yönergesine. Bu hava almasını istemişim. Su da var. Buna da yaklaşık beş milimlik su veriyorum çocuklar. Ama bunu buzdolabına koyacağım. Yani bunu sıcaklıktan mahrum bırakacağım. Soğuk bir ortamda hava alacak, suyu var. Ancak sıcaklıktan yoksun olacak ve bundaki değişim sonuç nasıl olacak? Bunu gözlemleyeceğiz. Dördüncü çalışmam, dördüncü gözlemim ise buna da su vermemi istemişim. Işık almasını istiyorum. O zaman bunu da cam kenarına bırakacağım. Sıcaklığın olmasını istemişim. Demek ki sıcak bir ortamda olacak. Ancak ağzını kapat demişim. Demek ki bunun hava almaması gerekiyor. Bunun da şu şekilde ağzını kapatarak havadan mahrum bırakıyorum. Sonuncu tüpümüzde ise yapacağımız yönerge şu. Su olmasını istemişim. Ona da tekrar bir beş milim kadar su vereceğim. Hava almasını istemişim. Ağzı açık olacak. Sıcaklık istemişim. Demek ki e, ev ortamında diğerleriyle aynı yerde olabilir. Ancak karanlığa koy demişim. Bunun ışıktan tamamen e, uzak olması gerekiyor. Işık almasını istemiyorum. Evimizde belirlediğim, e, tamamen ışığın girmediği bir noktada, hatta bir kutu da olabilir. İlk önce bir kutunun içerisine bırakacağım. Daha sonra da hiç ışığın ulaşmadığı bir noktaya bunu yerleştireceğim. Bu beş tane farklı ortamın canlıların üzerinde nasıl bir etkiye e, sebep olduğunu bir haftalık bir gözlem sonrasında hep beraber görmüş olacağız. Sizden beklentim şu: bu deneyleri yaptıktan sonra defterlerinize de e, şey yapacaksınız. E, bütün e, numaralandırmayı yapacaksınız. Her birine bir sayfa ayırın. Birinci tüp, ikinci tüp, üçüncü tüp diye ve ortam özelliklerini yazın. Bir hafta sonra aldığınız sonuçları e, oraya not etmenizi istiyorum. Gelişme süreci ne kadar oldu? Gelişme boyu ne kadar oldu? Cetvel kullanın, ölçüm de yapın. Ya da su olmayan ortamdaki neyi gözlemlediniz? Ya da buzdolabına koyduğunuz e, bir tohumda, bir canlıda nasıl bir değişim oldu? Tamamını defterlerinize notlar çıkararak benimle paylaşmanızı istiyorum.
Tamam, şimdi yavaş yavaş içine bırak. Al şimdi kapağını kapat.